Merhaba arkadaşlar. Bugün size kesir problemleriyle alakalı pratik bir yol vereceğim. Biliyorsunuz problemler konusu öğrenciler için çok sıkıntılıdır genelde. Soruyu çok dikkatli okumanız lazım. Kafanızda canlandırmanız lazım ve ona göre bir çözüm yolunu bulmanız lazım. Genellikle işte X'tir, Y'dir, A'dır, B'dir bilinmeyenlerle kesir problemlerini çözmeye çalışırız. Bugün farklı bir yolla gideceğiz. Bakalım hoşunuza gidecek mi? Ahmet Bey maaşının bir bölü beşini ev kirasına, kalan paranın bir bölü dördünü kredi kartı borcuna, kalan paranın bir bölü üçünü mutfak masraflarına, kalan paranın da yarısını eğitim giderlerine harcıyor. Ahmet Bey'in cebinde üç bin T L kaldığına göre maaşı kaç liradır? Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, bu tarz yeni nesil tarzındaki veya bu tarz uzun soruları okurken e, okudukça çözün. Benim biraz önce yaptığım gibi tamamını okumayın. E, kafanız karışır ve e, adım atamayabilirsiniz eğer matematiğiniz zayıfsa. Tane tane okudukça çözün, cümle cümle çözün, ilişki kurmaya çalışın. Kendinizi Ahmet Bey'in yerine koyun. Onun e, maaşını değil, kendi maaşınızı düşünün. Kendi maaşınızı hesapladığınızı düşünün. Yani Ahmet Bey'in siz olduğunu düşünün. Şimdi bize maaş soruyor zaten. Başlangıçta da maaşından bahsediyor. Ahmet Bey'in maaşına X diyelim. Ahmet Bey'in maaşı X T L olsun. Tamam. beşte birini ev kirasına veriyor. X bölü beşi ev kirasına gitti. Öyleyse ne yapacağım? Maaşından X'ten X bölü beşi çıkarmam gerekecek. beş x eksi X bölü beş Ahmet Bey'in şu anda dört x bölü beş maaşı kaldı. Doğru mu? Kalan paranın yani dört x bölü beşin bir bölü dördünü diyor. Hemen cümle okur okumaz harekete geçelim. bir bölü dördü demek bir bölü dört ile çarp demektir. dörtler gitti. X bölü beş lira eder. Kalan paranın bir bölü dördünü yani x bölü beşini kredi kartı borcuna harcıyor. Demek ki dört x bölü beşten x bölü beşi çıkartmam gerekiyor. Cebimde son durumda üç x bölü beş param kaldı. Kalan paranın bir bölü üçünü yani üç x bölü beşin bir bölü üçünü yani x bölü beşi Eksi x bölü beş. X bölü beşini tekrar çıkartıyoruz. Çünkü mutfak masrafına harcamış. Çıkarttığımız zaman cebimizde iki x bölü beş lira para kalıyor. Kalan paranın yarısını da eğitim giderlerine harcıyor. Ahmet Bey sizin gibi eğitime düşkün arkadaşlar. Yarısını alalım. bir bölü iki yine x bölü beş lira etti. iki x bölü beşten yani bir önceki durumdan kalan paradan x bölü beş çıkartalım. X bölü beş kaldı. Ahmet Bey'in cebinde üç bin T L kaldığına göre x bölü beş kaç liraya eşitmiş arkadaşlar? üç bin liraya. X ne olur? beş çarpı üç binden Ahmet Bey'in maaşı on beş bin T L olarak bulunur. Şimdi arkadaşlar bayağı uzun bir yol. Ee, kesirlerde herhangi bir yerde ufak bir işlem hatası yaptığımızda sorunun tamamı gidecek. Şimdi ben size pratik bir yol vereceğim. Bu birinci yolumuz. Bakalım bu yolu beğenecek misiniz? Ahmet Bey maaşının bir bölü beşini ev kirasına ayırıyor. Payda da hangi sayı var arkadaşlar? beş. Öyleyse beş tane kutu çiziyorum. Paydadaki sayı kadar kutu çiziyorum. beşte birini ev kirasına verdik. Kalan paranın, kalan paranın zaten dört kutu. dörtte birini kredi kartı borcuna ayırdık. Kalan para, kalan para üç tane zaten. üçte birini mutfak masrafına ayırdık. üçte birini taradım. Kalan paranın da yarısını diyor eğitim gider. Kalan paranın yarısı zaten şu kutu eğitim giderine ayırdı. Kalan para da üç bin liraymış. E çarpı zaten beş tane kutu var burada. Toplam ne etti? on beş bin T L etti. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar basit. Diğer çözüme bak. Neredeyse bir sayfa ve ufak bir kenarda yapabileceğiniz pratik bir işlem. Burada önemli olan paydadaki beş sayısı kadar kutu çizerek başlamak ve soruyu dikkatlice okumak. Peki bu kesir problemlerinde kullanılır mı? Tamamında kullanılır. Her tür kesir probleminde kullanılır. Biraz e, soru çözüp bu konuda biraz ilerlemeniz lazım kutucuk konusunda. Kutucuk yöntemi diyelim buna. Bakın bununla, bununla ilgili birkaç soru daha çözelim. Bir araç gideceği yolun iki bölü yedisini gidince payda da kaç var arkadaşlar? yedi. Öyleyse yedi kutu olacak. Kutuların birbirine eşit olduğunu varsayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, yedi.
iki bölü yedisini gidince, yani şuraya gidince geriye dört yüz kilometre yol kalıyor. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane kutu dört yüzmüş. dört yüzü beşe böldüm. Bir kutu ne oldu? seksen kilometre. Yolun tamamı. Arkadaşlar tamamında kaç kutu vardı? yedi kutu vardı. yedi, sekiz, elli altı. beş yüz altmış kilometredir. Görüyor musunuz ne kadar pratik? Hakan çözeceği soruların önce bir bölü dördünü, dört tane kutu çiziyoruz. Sonra kalanın bir bölü üçünü çözüyor. Geriye de yirmi dört sorusu kaldı. yirmi dört ise on ikiye on ikidir zaten. Toplam soru sayısı on iki çarpı toplam dört kutu var. kırk sekiz olur. Bunları x'i de çözebiliriz arkadaşlar. Bilinmeyeni de çözebiliriz ama gerek yok. Görüyorsunuz. Çok pratik bir yol. Kesir problemlerini bu şekilde çözebilirsiniz. üç bölü yedisi dolu olan bir benzin deposuna yine yedi tane kutu çiziyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. on litre daha benzin eklenince deponun yarısı doluyor. Yarısı şura olsun arkadaşlar. Şu eklenen neymiş? on litre. Çünkü burası zaten doluydu. Şuraya on litre eklendi. Demek ki burası on litre ise kutuyu ortadan ikiye böldüğüne göre bu çizgi. Demek ki burası da on litre. Demek ki benim bir kutum yirmi litre ediyor. Kaç kutu var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane kutum var. yirmi çarpı yedi, yüz kırk litrelik bir depoymuş bu. Ne demiştik? Soruyu okudukça çözeceğiz. E, tamamını okuyup beklemeyeceğiz. Okuduk. Buraya kadar geldik. Benzin litre fiyatı yedi T L olduğuna göre bu depoyu boş iken doldurmak için kaç T L'lik benzin almak gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? yüz kırk ile yediyi çarpmam gerekiyor. dokuz yüz seksen T L, yani yaklaşık bin liralık bir benzin almam gerekiyor. Evet arkadaşlar, kutucuk yöntemini bütün kesir problemlerinde kullanabilirsiniz. Arkadaşlar, e, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, E, like atmayı unutmayınız. Özellikle arkadaşlarınızla paylaşınız. L G S hazırlık arkadaşlarınızla veya ilkokul beş, altı, yedi, sekiz temel olmayan arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşınız. E, bildirimleri açınız ki e, eğer ortaokul ve L G S hazırlık öğrencisiyseniz kanalımıza yeni video ekledikçe, günlük video ekliyoruz çünkü, e, haberiniz olsun. Bu arada e, yeni bir grup kurduk Facebook'ta. E, günlük L G S çalışmalarıyla ilgili soru çözümleri, L G S motivasyonu, önemli bilgiler, pratik yollar vesaire. E, sizin e, sınava hazırlığınızı kolaylaştıracak günlük çalışma programı vesaire, e, bunlarla ilgili bir grup kurduk. E, Facebook'ta L G S hazırlık Ömer Karaman yazarak grubumuzu bulup üye olabilirsiniz. E, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.